Jett Hoca'ya iki dakika.
Devam et. Günaydın çocuklar. Düşünün ki sahnedesiniz ve harika bir konser veriyorsunuz. Tam şovun en heyecanlı yerinde biri önünüze geçip sizi kapattı. Seyirci sizi görebiliyor mu? Hayır. İşte güneş tutulması tam olarak böyle bir şey. Güneş tutulmasını akılda tutmanın en kolay yolu günaydın. Güneş, ay, dünya sıralamasıyla ay güneşin önüne geçerek gölgesini dünyaya düşürüyor. Yani gün, ay, dın. Ay dünya ile güneş arasına giriyor. Yeni ay evresindeyken ay sahneyi kapatıyor ve dünyaya gölgesini düşürüyor. Tutulma dar alanda gözlemlenir. Ay küçük olduğu için gölgesi de mini minnacık. Yani bu gölgeye denk gelen yerlerde tutulma izlenebilir. Şanslıysan denk gelirsin, yoksa üzgünüm. Gündüz vakti ama karanlık basıyor. Güneş tutulması gündüz yaşanan bölgelerde bir anda gece efekti oluşturabilir. Ama kısa süreli. Birkaç dakika sonra güneş ben buradayım diye parlamaya devam eder. Aman dikkat! Güneşe çıplak gözle bakmak yok. Güneş tutulmasını izlerken gözlük takmalısın. Filtreli gözlükler şart, yoksa gözlerin hata verdi diyecek. İşte süper bilgi. Güneş tutulması aynı yerde tekrar yaşanmak için tam üç yüz yetmiş beş yıl bekler. Yani doğduğun yerde bir güneş tutulması olduysa bir daha aynısını görmek için dokuz on nesil torunlarını beklemek zorundasın. Ay sahneye çıkıyor, güneşi perdeliyor, dünyaya gölge düşüyor. Tutulma kısa sürüyor ve her seferinde farklı yerlerde oluyor. Göz sağlığını korumak için güneşe çıplak gözle bakmıyoruz. Jett Hoca'dan bugünlük bu kadar. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya iki dakika.
Devam et.
Jett Hoca'ya iki dakika. Jet. Jett Hoca'ya iki dakika.